Vurduğu anda gitti. Ortaya, ortayla ortaya büyük balığa gidersin. Yani yarım saatte geldim. Gel gel ben gel.
Ben de babam yanında çalışıyorum.
Benim baş parmağım
Çiftçilik yapıyoruz burada. Fadıl Çiftçi. Adım da soyadım da Çiftçi, kendimiz de çiftçiyiz. 5 dönümlük bir tarlamızda patates hasatı yapıyoruz işte, çalışıyoruz burada. Çok şükür verim bu sene iyi, Allah'a şükür. Memnunuk. Patates hasatına başladık. Şimdi yapıyoruz daha hasatımızı. Geçen yıl 12 ton falan almıştık. Bu sene inşallah 15 ton falan alırım diye umutluyuz. Bunun fiyatını tüccar arkadaşlar geliyor, buradan alıyor. Mersin, Antalya gibi yerlere götürüyorlar. Burada kilosunu 20'ye veriyoruz biz. Buradan bizden alanlar da Mersin gibi, Antalya gibi yerlere götürüp 100 kağıt civarında veriyorlar onlar da orada. Ufak kepçeyle söktürüyoruz. Eskiden kazmayla sökerdik. Şimdi ufak kepçe çıkıp ona söktürüyoruz. Yoğumiyacı pahalı olduğu için, ırgat yoğumiyası pahalı olduğu için kepçeye söktürüyoruz. Bu daha uygun geliyor. 1 milyon alıyorlar.
1000 lira.
He, 1 lira alıyorlar şimdi işçiler. Kepçe de 1 lira alıyor saatine.
Tatlı patates ekiyoruz. Senede bir defa ekiyoruz. Sonbahar aylarında da sökümünü yapıyoruz. İlkbaharda ekiyoruz, sonbaharda söküyoruz. Hasat bu sene güzel ama geçen seneye göre biraz daha az. Bu sene iyi ama yine normal. Tabii ki de her işin zorluğu olduğu gibi bunun da zorlukları var. Ama kepçeden söküldüğü için daha kolay oluyor. El gücüyle, kazmayla sökülüyordu ama şimdi kepçe daha kolay sökülüyor.
Yağmur olmadı.
Geçen seneki patates yok.
Abi geçen sene çok daha Ben amigo muyum? <laughs> Oraya gidiyorum bak. Defol git. Onu oynayan yok.